Koş koş koş. Biri attım ben sana. Hemen sola koş koş altmışlarla uzat vur. yetmiş de vur seri. Uzatarak vursana bir D C oraya. F R kırk beşe kadar at be. Çık çık soldan D S'li gelirse vursana. Hexi'ye vur. Sağa gördün küçülsenize be. Bekle onlar gitsin Felo'ya doğru. Bekle gitsinler küçül. Sola altmışlarla koş. Bola doğru uzat. Sol meşlere doğru ama abi. Ortaya ortaya. Çiftle çiftle yetmişini hazır. Vur. Yıkılsın. iki yetmiş vur sağına doğru. altmış da vursan sağla. Vur vur. Sonra video yürü devam et. İleri yürü. Soldaki meşler ileri çift otuz üç. Sollu. Ver gel vur agayı çift otuz üç. Tekle birliği. Hemen sola vuracaksın. Çıksana bir saf atarak. Çık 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 çık. Direkt sola bak en sola doğru F R kırk beş vur. Vur yetmiş çekenlere doğru. Sonra ilerlesene bir ilerle. Staff'la en sağ F R otuz üç. İleri yaklaş. Vur otuz üç. Vur altmışını. Sonra Z'den staff. Birliğe vurun sonra Z ölsün birliği. Tamam. En arkan geliyor. Sollu yürü. Arkan meşere F R kırk beş sağlı dön uzat. Vur. Vur yetmişini. altmış da vur. Restore sil orada altmışı vururken. Hemen çık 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 çabuk çık çabuk çık. Sil restoraya bak. Çıkarken sil. İbo'yu ben oynattım. Ölüyü alacağım. Z'den çıkın bir geri. İbo kör atsana sava dönelim. Gel gel gel. Zeni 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 Zeni. Z en sağlı açılsana benden. En sağlı açıl. Geri gel bir. Vurarak çık geri bir. Bırak orayı en soldan gelsene. Fele'ye doğru gidelim. Toz bas. Küçülmeye doğru atla bu arada. Hemen ilerle. Karşı yetmişler ileri ileri stafflar. En sola yetmiş meşere koşuyor. Hazır. Yaklaş yetmiş. Vur. altmış doğru ileri doğru uzatarak. F R kırk beşe kadar atsana be. Devam et soldan. Çift tek ölsün. Sola onları ileri meşere F R direkt atmış uzat uzat hazır. Vur. Sonra sağlı koşsana. Felon'un sağına F R kırk beş yaklaş. Felon'un altına direkt vur. Vur yetmişini ya. Bir geri gelsen ondan sonra. Arkan monument atlayacak. Bizim bahçeye koş. Bizim bahçeye koş. Staff atarak yürü durma be. Turgut'u ben aldım ondan sonra. Z'den staff dönsene. Kajmer bırakma. Vurarak çık. Geri gel geri gel. Kajmer'e vurarak çık. Arkana altmış sağla hazır. Vur altmış. Kafana F R kırk beş atsanız abi. Kitim ben. İbo bizim tepeye kaçabileceksin mi? Çok güzel. Gürkan böyle sollu çıksana bir. Staff atarak sollu çıkın. dörde alacağım ben. Dön Z.
Toz bas. Gel benimle. En sağ çamın ilerisine doğru. Küçülsene bir turda daha. Küçül. Sağdan staff oynasa yetmiş sağına hazır. Çık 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 ileri doğru yetmişini uzat. Sağdan gel uzat. Vur. Sollu sollu altmış doğru çapraz vur. F R kırk beşe kadar at. Tamam destur staff. Hazır. Z vur. Hemen ileride koşsana bir. Okçulara doğru altmışlarla koş koş. Sağdan staff San Jose. Solu gördün. Sağdan gel staff'a. En solu F R kırk beş koş şimdi. İleri doğru hazır. Meleğe. Vur. Vur altmışını. Atma altmış koş. İç içe yürü. Toz bas. Sağ vuracağız altmış. Hatta iç içe yürüsene bir. Sola doğru F R otuz üç et. Aynen. Ölsün. Tekleme bir geç attı bunu. Neyse. Direkt koş. Şaşırmadım zaten. Z'den staff. Tekle onu bir link attığı gibi. Direkt F R'ye doğru ileri doğru kür atarsın. En sağ ileri ileri dokuz setlilere gelsene. Direkt yetmişlerle yaklaş hazır. Sollu des attı yere doğru hazır. yetmiş. Soldan sağına yetmiş. Vur. altmış da vur. Uzatarak vur vur vur. F R kırk beşe atmana gerek kalmayacak. Z'den staff oyna. Z vur. Benim içime toplansan orada. Çabuk toplan. Toplan toplan toplan. Dön arkana doğru. Hemen. Evet. Nazlı yer. Direkt yetmiş. Vur. altmış doğru ileri doğru o zaman. Vur iki nova. Düz yürü. Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Çabuk çabuk. Durdurma içeri. Tamam okey. Ben altıyı aldım. D B'yi aldım. Durma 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 durma. Ton atabilirsiniz Nova yiyorsanız. Oğlum nereye ölüyorsunuz ya? Hani tamam gel Felo'ya gel. Bırak sal burayı. Fokus oynamayalım bir yere. Arkan Güttin yol var. F R otuz üçlerle sağlı bizim bahçeye doğru yürü. F R otuz üç yürü yürü yürü. Hazır. Vur otuz üç. Vur yetmişini. altmışta vursana be. Çok güzel. Z'den staff yürü. Ağız sağdan çök. Tepeye yürüsene bir sağlı sağlı. Tam sola gel benimle. Alta düşenler bizden. Altı. Tam altı. Ben de gelsenize bir. Sollu sollu gel. Hiç durma şurada kalsana bir. En dipte kal, Turgut aldım. Arkan koridora doğru F R kırk beşini aç hazır. Soldan çık. En soldan çık. Sağına altmışlarla yaklaş. Aldım sekizi. Aldım altıyı. Sağına yetmişlerle gel hazır. Vur. altmış doğru sağına doğru. Görmedi onlar. Vur vur. F R kırk beşe kadar at. L R kırk beş de vurun baba. Birliğe vur. Beyler yeni gelen herkes hoş geldi. Kesene bereket Emrecan abi bu arada. <clears throat> Mithat sen de hoş geldin. Chat'e bakamıyorum kusura bakmayın. Çok güzel P K var. En sağa dönsene be. Dön sağa dön sağa. Sal oraya sal oraya. Ben de gel. Küçülmeye dur atlarsınız be. <coughs> Evet. <coughs> Ay yeni kriz geliyor ya. <coughs> Toz bas. En sola ileri doğru direkt altmışları en uzak range'i uzat. Sağlı ileri doğru gördün. En sağ altmışını uzat. Vur. yetmiş doğru sağına doğru. Hemen geri gel sonra. Yürü sollu sollu. Bir dakika şekeri karış. Engin'im şekerini karıştırmayı unutma.
Fırat'ı çektiniz mi? Z vur çık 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 çık. İç içe çıksana be. Fele'ye doğru yetmiş vuracaksın. Z'den staff oyna. Sağını açılma staff'ı. Açılma staff. Safe oyna. İleri ileri meşere koş. Bilin ilerisine koş koş koş. yetmişlerle ileri ileri doğru hazır. Vur. altmış uzat vursana. En sağlı vur altmışı. F R kırk beşe kadar sağına doğru. Hemen ilerle. Evet tuttuk. Helal lan Mehdi Karaca. Hemen sağa döndür çarı. En sağa döndür. Koş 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 koş. Toz bas altmışını stafflayarak yürü. altmışlarla vuracağım. Birliğe staff oyna. İleri doğru altmışını solla uzat. Vur. Sonra koşsana be. İç içe yürü. İç içe yürü. Direkt çiftle yetmişlerle yürü oraya doğru. Hazır. Tam sağa dön çite yetmiş. Çiftledik çiftledik çiftledik. En sağa gel. En sağa gel yetmişlerle gel. Sollu yetmiş vuracağız bak. Sağlı yürü çarı sola vuracağız. En sola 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 yetmişlerle ileri doğru hazır. Sağlı vur yetmiş. F R kırk beş de at. yetmişlerle bir daha yürü sola hazır. İleri M C doğru. Soldan staff oynarsanız da soldan gir. Safe staff oynayarak yürü. En sağ direkt F R otuz üç sollu ileri doğru hazır. İleri yaklaş otuz üç vur. Vur yetmişini. altmış da vur ileri doğru. Vur vur vur. F R kırk beşe kadar at be. Silersin ben aldım ölüyor. otuz üç vur. Tamam sağlı gel o zaman. Bana V R oyna ben görüyorum. Geri gel. Sağdan İbo'yu W oynuyor sana gel. İbo'yu W oyna sağdan staff oyna. Cooper'dan başla. Ben ölüyü alacağım. Cooper'a vur. Ben ölüyü alacağım. Sağdan açıl. Geri gel be. Bire de kal yaklaş şun. Hemen koşsanız oraya doğru. Z'den staff Maze'e vur. Çık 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 çık. F R kırk beş arkana hazır. Vur. Vur altmışını. yetmiş de vur ya. Vur yetmişi de gelecek o. Vur yetmişi de yürüyecek oraya. Sağdan tekle onu. İbo'ya staff'a yardım etsenize be. Arkadan teklemezseniz olur. on sekiz attım. Nice. Toz bas. Koş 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 koş. En sağ tepeye gel. Ben de F R kırk beş buradan hazır. Vur. Vur yetmişini sağlı. altmış da vur. Çite doğru vur. Değecek oraya doğru. Vur altmışını da. Çok güzel beyler. Yürü tepeye doğru çık şimdi. Hemen Z'den staff. Sağlı açılsana bir. Sağlı açıl. En sağlı açıl. Destur'a devam et. Düştük ama evet tuttuk. Önümde. <laughs> Dön en sağlara. <clears throat> Çift tek ona. Güzel. En sağa dönsene abi ben. İleri doğru bak. Dispekte doğru altmış vuracaksın. Devam et altmışını uzat. Vur. yetmiş doğru son sollu sollu. Z staff'a gel be.
Tam arkandan bir Z'den saf oynasana içine girenlere. Her yere vur. De, de, değiş değiş deli çoban heksi. Hazır. Tamam, ona devam ettik, öldü o. En sağa dönsene, bizim bahçede bir tane daha hayat yedi bizi var. elli yedi attım da. Devam et, o öldü zaten. En sağa dön. Onların bahçeyi gördün. Sollu yürü çarı sağa görmemişsin gibi. Geri gel hatta. Bizim bahçeye doğru girsene bir. Arkana birden altmışa döneceksin. Geri gelsen. altmışa dön oraya doğru yürü şimdi. L R kırk beş uzaktan sollu. Vur. Geri at kendine bir bilet deneyelim. Geri gel be. Arkana altmışlara dön hazır. Vur. yetmişte vur. Seri iki no vur. Vur vur yetmişe de vur. F R kırk beşe kadar atsana bir. At kırk beş. Hemen kaç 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 ölebiliriz. Kaç. Sil. Çok güzelsin. Dön arkana doğru otuz üç vur. Ben aldım iki, iki price'e. D B L C C S V attım da. Neydi o? L R at. yetmiş oraya doğru. Hazır. Sağla yak. En sola yetmiş. Vur. F R kırk beş at sola doğru. En sağa dönsen altmışlarla ileri yürü. İleri yürü altmışlarla. Toz iç iç yürü Z'den saf oyna orada. Gördün onların arkası dönük. Koş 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 yetmiş sağ soluna altmış. Vur yetmiş doğru. Kafana doğru vursana sağlı sağlı iki nova. Vur iki nova. Z'den saf çok güzel. Gel ilerle. Ben aldım Gürkan'ı. Gürkan aldım. Bana gel. Bana gel. Oo ton at ton at ton at. İbo aldım, bir daha yap. Safla geç. Gürkan beşi al. dört aldım. Toz bas dön girişe doğru. <clears throat> En sağ yaklaş. Safe oyna. Sola at gördüm bu arada. Sola altmış vuracaksın. Sağ, en sola koş koş hatta. Direkt rush'la. Birle de kal hazır. En sağa yürü sonra yetmişlerle bahçeye solla hafif. Vur. altmış doğru sonra uzatarak sol. Atma atma. En sağa dön bırak sal. Bizim bahçeye doğru. Fele'ye doğru dönün. <clears throat> Evet. Solda teklemem yokmuş amına. Oraya direkt sağlı ileri Z'den okçulara yetmiş sağlı. Vur ileri ya. altmış vursan sağlı sağlı. Amına koyayım nova yokmuş. Vur vur. Yeni geldi biliyorum da elimi kırdı. Info vereceğiniz diye tekleme yapamıyoruz, bilginiz olsun. Toz bas çık. Arkandaki mage'lerin kafaya tek atmış. üç kişiye sağlı yürü hazır. Vur aga. Hemen Price'e kal sağda. <clears throat> Tam tersi dönsene bizim bahçeye doğru. Toz basarak dön. E, Dragon Metallica solda bak. Hemen yetmiş kafasına hazır. Vur. altmış doğrusan sağına doğru. Vur vur altmışı da vur. Z'den Z'in staff son altmıştan sonra. Belişe vur. Ee, hazır. Arka atlayacaksa öne gel, öne gel, öne gel. Ben Burak'ı aldım. Turgut'u alacağım kürden sonra. Arkana durmasana be. Gel Z'den staff koş. İleri direkt atmış. Evet. Hemen sağına yetmiş hazır. Vur. altmış uzat vursana sağ meci doğru. Uzatarak vur. Çok güzelsin. Z'den staff King Roll'u ya da Jason. İkisinden birine vur. Jason çok güzel.
Ölsün o birli. Koş ileri doğru. L R kırk beş vursana ben onu. Nova gelsin. L R kırk beş vur. Sağlı sağ. Onun sağına F R kırk beş. Vur kanka. Vur altmışını. Geldiği gibi. yetmiş de vur. Sıkıntı yok kanka. İleri yürüsene bir, arkan gelecek. Arkadan e, Questi Van Diesel var. Düz yürü. Ortada hazır. Tamam. Z oyna o zaman. Z oyna tamam. Sağdan Eko gelecek. Çıksana geri. Sağa hesap atarsın. Çık. Z'den dönsene Asas'a. Çık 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 çık. Asas'a bırakma. Bir daha çık geri. Warrior gelecek. Sağına direkt atmış hazır. Okçuya vur. F R kırk beş at. Atma kırk beş. Soldaki Price D S L. Mef hazır. Çok güzelsin lan de be. Nice. Yürü. Koş koş koş. S yaptım, iç içe yürü. Sağdaki Price'e kal. Sollu yürü. Hemen ton attı, güzel. <clears throat> Bekledim. L R yetmiş beş bassanıza be. Vur. Hemen ilerlesene yetmişten sonra değil mi? Sağlı gel, sağlı gel. İç içe yürü. yetmiş sağına hazır. Vur. altmış da vur. Solu solu vur altmışı da. Kür. Z'den staff. Kanka küreyi o kadar geç attın ki. Ana gelmedi bile. Nasıl bir yeri alıyorsun ki kanka hani. Aldım kanka. Gürkan harbi değişiksin ya kanka. Almasan daha iyi, tondan yürüyeyim. Yani aynı şey. Kür geç geldi ya, sıkıntı yok. Bas. Hazır. Vur F R kırk beş. Vur altmış. Atma. Yürü F R ya geri gelsen adam çıkıyor iş. Çık. F R'ye doğru gel şimdi, altını yetmişlerle ileri doğru hazır. Sağlı bizim bahçe doğru altmış uzat. Vur. yetmiş doğru sağlı sağlı vur yetmişi de. Çok güzel. Düz ilerle, düz ilerle. Dönsen oraya safa gel. Hemen staff Z patron çıkarak oyna. Çıkarak oyna. Z'den soldan gel aga, gel Z'den. Drakairis, Drakairis bırakma. Beliş, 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 beliş. Z'den oyna. Oğlum adamların canı hiç azalmıyor ya. yediyi aldım. Z'den Z patron vurarak çıksana be, durma. Kanka hiç kişi, kimse staff ölmüyor ya. Ton atsanız arkanız var. <clears throat> Toz bas. Toz bas, küçül. Küçül. Gel benimle. Koş girişe, koş girişe, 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 girişe. F R kırk beş hazır. Vur. Vur altmış yetmiş. Vur yetmişinde. Vur vur vur. En sağdan geri gel staff atarak çık. Gene mi biles var kanka bunlarda da? Bence vuramayan var. Dön L R otuz üç vur, kör attım. Dön çift otuz üç vur. Çift otuz üç vur. En sağdan açılsana beni gör. En sağ dipten gel bak. Gel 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 gel. Ortaya F R kırk beş hazır. Vur. Vur altmış yetmiş. Sağlı sağlı vur altmış yetmiş. yetmişi tutarak vursan yetmiş vurma, yürü. Devam et, devam et. Çok güzel, çok güzel. Yürü baba. <clears throat> Tek S C on K baba. otuz dakikada on K nasıl kasılır?